Evet, ilk yarısı bir sıfır biten maçın ikinci yarısını çekeceğiz. Mamak Belediyespor bir sıfır önde Ulubey karşısında. U on yedi değil mi bu?
on yedi.
Evet. Evet, ikinci yarı başladı hakemin düdüğüyle. İkinci yarıda başarılar. Öncelikle gençler, ikinci yarı e, geldiğim için, evde misafir olduğu için bu maçın ilk yarısını çekemedim. İlk golümüz nerede diye hayıflanmayın ona göre. Aç.
Yaklaş Okan, yaklaş Okan, yaklaş Okan.
dört numaralı forma Mirza'da. Penaltı. Evet, penaltı dedi.
Dedim ya ben hemen atacağız diye.
Evet, maçın maçın hemen başında penaltı e, atışı kullanacak. Penaltı verildi. Ulubey şimdi penaltı atışını kullanacak. Evet, bir sıfır mağlup durumda. Senin takım hangisiydi abi? Evet, Belediyespor diye geçiyor değil mi? Tamam, evet. bir sıfır Mamak Belediyespor önde. Evet, kaleciye çok iyi iş düşüyor şu an. Kaleci belki de kurtaracak, bilemeyiz. Belki de beraberliği sağlayacak. Şimdi onu hep beraber göreceğiz. Ee, beraberlik golüne yakın olduğunu söyleyelim. Ulubey'in hakem düdüğünü çaldı. Vuruş ve ters köşe. Ve skor tabela bir bir. Hırsa bakın, hırsa, hırs, hırs. Evet, kazanma hırsı. İkinci yarı başladı. İkinci yarının hemen başında beraberlik geldi. İlk golümüzü kim attı?
Güzel. Devam, devam, devam. Çok güzel.
Adam şöyle bir bazlama gözleme yaptı.
Aya, aya git. Git, git Mehmet, git.
Ya ben misafiriyiz değil mi?
Oyna ya.
Aferin lan Hafız.
Uzaklardan bir vuruş. Golün verdiği bakalım e, dopingle ne kadar gidecek. Rüzgara karşı ikinci yarı oynuyor Mamak Belediyespor. Biraz sonra da yağmur var sanki. Yağmur bir havası var, sıkıcı bir hava.
Gel Yusuf, gel Yusuf.
Bak, fizikli olan iyi ha. Sizin dokuz numara iyi. Sizin dokuz numara fena değil.
Sakin, sakin.
Ha.
Fiziği çok süper de.
Dur bakalım, onu göreceğiz birazdan.
Hadi gel, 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 gel. Buraya gel. Düşürme.
Evet, sahada kora kor mücadele olacağı belli ikinci yarıda, evet.
Birinciyle ikinci oynuyor.
Öyle mi?
Ulubey birinci, Mamak Belediye ikinci.
He.
Yenen birinci oluyor.
He, Ulubey'in birincisi.
Ulubey birinci.
He, evet.
Bir puanla birinci.
Orta oç. Şeyde oynamış Yozgat'ta ya. Yozgat'ta oynamış. Ben hayatım boyunca en uzun telefon görüşmem söyledim miydi? He, bundan üç saatten fazla.
Gece ikide mi ne aradın?
Gece gece. He. O unutmamışım maşallah. Evet.
Vedaş'ı izlemeye geldim de yaptım.
Evet.
Bedaş'taydı, Bedaş'tan geri belediyeye geldi.
Sakin, sakin, sakin.
Senin oğlanın adı neydi?
Yağız Efe.
Yağız Efe. Ha. Ha şimdi Yağız Efe'de değil mi?
Evet.
Ha, evet.
Vur Allah ne verdiyse oğlum.
Şimdi tekrar Yağız Efe kaptırdı orada topu.
Yusuf.
Kontrol edemedi daha doğrusu önce.
Ayağa oynayın sakin. Ayağa oyna Halil.
Hoca, hoca.
Şimdi Halil.
Çok uzun, uzun pas, uzun pas, uzun pas.
Yusuf gerek yok.
Devam, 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 devam.
Evet. Bu maçın bir de rövanşı da olacak daha. İlk yarı, ilk yarının beşinci mücadelesi. beşinci herhalde tahminim hafta.
Çabuk çabuk çabuk. Fikret hızlan.
Şey olmayınca Ulubey burada oynuyor. Ee, Örnek stadı herhalde e, tadilatta mı? Diye biliyorum.
Bir Dalahan'a vermişler onların maçını, bir de buraya.
Evet. Evet. Normalde ev sahibi kim?
Ulubey.
Ulubey mi ev sahibi? Ha.
Bırak Mehmet.
Mama ikini Mamak şeye veriyor. Türk gözüne veriyor.
Türk özüne veriyor zaten. Ha, anladım.
Hani gönüllü kenarım benim.
Ya Okan ya, Okan ya, Okan ya.
Bir birlik eşitlik var Saray Mahmudiye Stadı'nda. İlk yarıda Mamak Belediyespor'un golü var. Biz yoktuk ama ikinci yarı geldiğimizde diğer maç başladı zannettik ama ikinci yarısı daha yeni oynanıyor.
Sakin. Devam devam.
Evet, kontratak geçmedi, evet. O başarı nasıl olsa gelir. Sportif başarı olur.
Çık oradan çık. Ya.
Aferin oğlum, hadi lan.
Uzaklardan bir vuruş. Out.
Güzel. Haydi Efe, haydi Efe, haydi Efe. Yaklaştıkça ayağa oyna, Fikret'le oynayın. Konuş, konuş. Ay! Vallahi gerek yok. Billahi gerek yok.
Çok hata yapıyorlar. Hata, hatalı paslar.
Hadi Mehmet. Rakibin araya gir Mehmet, hadi oğlum.
Ha şöyle bak ne güzel çevir.
Ha böyle hatalı işte bu olacak işte aynen. Ha böyle aynen.
Döndürme.
Çekil abi.
Aferin lan.
Sakin, sakin ha. Bak.
Gitti Mehmet, sen devam et ya.
O kaleci de çıkmadı. Evet. Büyük bir hata. Evet, kaleci çok geç kaldı.
Sakin çık, öne doğru çık Yusuf.
Gole yaklaştı Ulubey.
Zamansız yaptı kaleci.
Evet, geç çıktı.
Çevir, çevir Berat, çevir, iste Fiko, iste. Sakin.
Aferin lan. Hadi oğlum be.
Hayır hayır. Hoca hoca hoca. Ay Yusuf. Önce onda be, önce onda be. Sakin, sakin, sakin.
Devam, devam.
Ya yapma be. Hayret bir kere. Bravo oğlum, bravo, bravo. Hadi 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 hadi. Emre, Emre, Fiko aferin, sakin. Pas yapalım, pas yapalım. Berat kafaya çık, Okan kafaya çık, Mirza derinlik yap.
Kale vuruşu kullanacak şimdi Mamak Belediyespor. Mustafa Hoca'nın talebeleri.
Çık kafaya, çık kafaya, çık kafaya. Sakin Ali. Geldi. Çevir ya, çevir. Aferin Emre. Sakin. Sakin Emre. Aferin Emre. Aferin, sakin.
Şimdi içeri. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Otur bak burada.
Topu hoca.
Serhatlar, gir oğlum ortaya.
Yağız.
Hadi oğlum hadi lan.
Arkadaşlarının gelmesini bekledi Yağız. Evet, şimdi verdi orta alanda on dört numaralı oyuncuyla buluşturdu. Evet, arkaya doğru yumuşak bir top gönderdi.
Çabuk çık, çabuk çık Okan.
Yanlış tercih yapıyorlar bunu, anlamadım ki.
Oyna Buğra, oyna Buğra. Git Seker, git, devam et.
Gel, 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 gel.
Seker devam et.
Bas. On beş, devam.
Ya Emre, Fikret öne çıkın, çıkın
Göğsünü alır. Ayağına bir vursa.
Bak bak or ortaya, ortaya.
öne ya. Sakin Emre. Çevir Berat, Berat, Berat çevir. Berat, Berat. Efe, Berat'ı, Berat'ı.
Hop.
Hadi oğlum hadi bırakma. Seker seker. Yüklen oğlum ya, yüklen ya.
Sen de sakin, sakin, sakin. Berat, Berat, Berat. Bir daha, bir daha. Sakin, çevir, çevir, sakin.
Mirza uzak oynuyorsunuz adamlara. Uzak, uzak.
Çok güzel.
Aferin bana.
İyi geçti orada gerçekten.
Devam devam devam.
Benim oğlum.
Ha, biliyorum biliyorum.
Gel adama doğru gel.
Ali, Ali, Ali.
Yağız, Yağız Efe mi?
Haydi Fikret abi. Bağlantılarında ol bak. Sağa sola çok savrulma. Emre'nin, Fiko'nun bağlantılarında ol.
Havada. Çok güzel.
Aferin Emre.
Devam.
Oğlum nasıl kontrol? Sakin. Nasıl kontrol? Berat şuna kafayı bir vur lan. Oğlum bir
Ya bir topu tut ya, bir topa bir bak ya.
Sercan, Sercan.
Kontrol etsen şey yapıyor.
Sakin. Açıl. Halil. Yaklaş, yaklaş Serbay. Aferin oğluma, sakin.
Sakin sakin. Çok güzel.
Götür Yusuf, götür Yusuf.
Sakin. Sakin.
Bir vur git bakalım Yusuf, vur git topa.
Devam devam. Devam devam.
Evet Mehmet.
Çok iyi, çok iyi. Aferin Hafız.
Sakin. Oyna iade, iade. İade.
Çok güzel. Yok lan. Devam.
Gelme lan, gelme lan. Gelme lan. Ver ayağı, ver ayağı. Sakin.
Oo, evet, evet. Uygun bir pozisyonu buldu ama
Düşürme! Düşürme! Sakin, sakin. Sakin. Ayağı oyna, sakin. Bir daha.
Sakin sakin.
Bir daha. Evet. Çevir.
Mısınız be?
Çevir.
İşte çık oğlum ya.
Yusuf sakin.
Şimdi şimdi.
Git git üstüne geri çekilme. Okan. Okan. Okan geri çekilme.
maç bir bir eşitlik var. Şimdi Yusuf attı ceza sahasına, iyi yere orta. Vuruş. Oo, müthiş bir vuruştu. Evet, gol olsa harika bir gol izleyebilirdik. Harika vurdu yani gerçekten.
İyi, iyi oturdu ama.
İyi, ayağına da iyi oturdu. Bravo, bravo. İyi bir vuruştu gerçekten. Tebrik ederim.
Gitti at gitti o sanki orada hiçbir şey yok.
Sakin sakin. Çevir ya, çevir ya.
Birinci ve ikinci mücadelesinde Ulubey ile e, Mamak Belediyespor U on yedi B grup olarak liderlerinde, e, liglerinde, gruplarında birinci ve ikinci.
Oğlum alış topuna. Anlat. Serbay! Serbay!
Korner.
Okan git Okan.
Şu, şu.
Halil! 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 Halil Serbay'a Halil! Halil Serbay'a! Halil! Serbay'a! Evet, evet. Şimdi oldu. Sakin Halil.
Evet, paslaşarak kullanıldı.
Şimdi oldu bak. İyi kes kale içine. İyi kes Halil. Serbay! Kalenin içine, içine.
Sakin sakin.
Berat ayağa oyna Berat.
Şimdi orta. Şimdi orta.
Şimdi tut o.
Şimdi.
Yapma. Ya Serbay.
Ya hoca faul hoca.
Sakin Berat, sakin Berat.
Oğlum benim cüzdanım nerede ya?
Oyna ya Sercan. Vur git bakalım, vur git bakalım, vur git. Git sen. Ayağa hadi. Hadi Memo, hadi Memo. Çık, çık, çık. Hadi Berat, hadi Berat.
Taç.
Ya hocam.
Ve hata var.
Sokma adamı, gel biraz öne.
Birinci ve ikincinin mücadelesinde, müsabakasında bir birlik eşitlik var.
İdris hocam. Aralarında on beş metre açma. Adam dönünce baş başa bırak. Hocam sekerse adam alacak. Ya işte şöyle dursun kurban oldu. Adam on beş metre derinliğe
Hadi hadi arka direğe, arka direğe. Hadi.
geldi sen hadi lan.
Ayarla kendini. Oraya ayarla.
Sakatlandı.
Kendini ayarla ya.
Ayakta kal, atlama, evet. Sakin. Sakin Yusuf, kaldır kafanı. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Offside.
Ya Halil! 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 Burada vuracaksın Halil, burada vuracaksın Halil.
Hadi oğlum hadi lan. Gel Emre, gel Emre, gel Emre, gel Emre.
Devam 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 gel gel gel.
Hadi lan, hadi lan. Hadi oğlum hadi. Emre, Mehmet, Mehmet offside'dasın Mehmet.
Devam devam devam. Oyna oyna hocam yok yok.
Hocam yok yok Offside, offside.
Geride yok yok.
Hocam geriden çıktı, geriden çıktı.
Bas topu bas.
Aferin Yusuf. Evet Yusuf tek. Sakin konuş.
Devam bas bas.
Hadi lan hadi lan oğlum. Okan devam et Okan.
Serhat git, Serhat git, git alır arkadaşı.
Sarı kart.
Efe!
Serbest vuruş kazandı Mamak Belediyespor. Evet, serbest vuruş taç şey taç çizgisinin hemen yanından.
Yağız Efe. Hadi Yağız Efe'm, hadi oğlum. Aferin, hadi lan.
Orta ceza sahasına.
Çık Buğra çabuk. Hadi. Çabuk Buğra çabuk. Mehmet devam et Mehmet. Gel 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 çabuk çık.
Devam devam devam.
Mehmet devam et.
Devam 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 devam.
Hadi oğlum ya. Lan niye kaleye alıyorsun? Allah'ım ya.
Uzun uzun uzun.
Uzun uzun uzun. Sekecek. Devam devam devam.
Devam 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 devam.
Sen de. Hadi, hadi Serkan yaptır şunu.
Hadi lan.
Ya yapmayın. Serbay. Ya ver adama bari Sercan'a ya.
Topa dön topa dön.
Dön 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 Yusuf hadi Yusuf.
Dön topa.
Hadi Yusuf hadi Yusuf.
Sen de gel gel.
Hadi Yusuf sakin.
Gel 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 gel.
Sakin faul yapma.
Çıkmaz o çıkmaz devam. Sakin.
Oyna ya oyna ya.
Sakin.
Halil.
Oyna ya.
Yusuf.
Devam.
Offside.
Hocam be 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 adam be. Hocam.
Git Serhat git.
Bura bura bura. Sakin Bura sakin Bura.
Tek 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 arkadaki oyuncuya bak.
Git devam et. Kapıyı çık.
Devam et devam. Devam et.
Aferin devam devam devam. Ayağı oyna şimdi. Serbay vur öne vur öne. Aferin devam et.
Devam devam devam. Gel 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 buraya gel.
Devam et. Serbay daha çabuk.
Gel bas.
Bizde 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 bizde.
Sakin sakin.
Bravo. Ya bırak çıksın lan.
Mücadele bir bir bitti.
Mehmet Mehmet.
Lan kalkın oğlum kalkın ya yat lan yere.
Spor bir, Ulubeyspor bir.
Kalk.
Gidiyor gidiyor gel.
Çabuk gel.